Frekansımızı ve hayatımızı yükseğe taşıma çalışması. Herkes çalışmanın başına kendi adını söyleyecek. Çalışmaya kendi adımıza başlıyoruz. Enerjimizi ve hayatımızı yükseğe taşıma çalışması olarak geçiyor. Ben Aynur Tümen. Ben. Siz de isminizi söyleyin. Ben Aynur Tümen. Ben bilerek ya da bilmeyerek alt ve üst bilincimde oluşturduğum tüm gereksiz ve negatif düşünce kalıplarımı iptal ediyorum. Bunların yerini sevgiyle dolduruyorum. Hissederek söylemeniz çok önemli. Lütfen his katınız. His, his, duygu, duygu katmanızı istiyorum. Böyle papağan gibi tekrar edip geçip gitmek değil. Kesinlikle duygu katmanızı istiyorum. Evet. Farkında olarak ya da olmayarak kendimde yarattığım tüm engellemeleri iptal ediyorum. Farkında olarak ya da olmayarak kendimde yarattığım tüm engellemeleri iptal ediyorum. Kendimi sevmeye, başkalarını sevmeye ve var olan her şeyi sevmeye karar veriyorum. Kendimi sevmeye, başkalarını sevmeye ve var olan her şeyi sevmeye karar veriyorum. Evrenden bana gelen sevgi enerjisini mutlulukla kabul ediyorum. Evrenden bana gelen sevgi enerjisini mutlulukla kabul ediyorum. Ve sevgi içinde bir hayat sürmeye de niyet ediyorum. Sevgi içinde bir hayat sürmeye de niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı bile. Ve bunun için teşekkür ediyorum. Ben sevgide, güvende ve dengedeyim. Evrenden bana gelen sevgi enerjisini mutlulukla kabul ediyorum. Ve sevgi içinde bir hayat sürmeye niyet ediyorum. Bilinç ve farkındalığımızla inanarak ve hissederek, duygu katarak ne söylediğimizi ve söylediğimizi söylediğimiz anda yaratacağımızı bilerek Evet, niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Ve bunun için teşekkür ediyorum. Ben sevgide, güvende ve dengedeyim. Evren beni destekliyor, Yaradan beni destekliyor. Yüksek bilinç beni destekliyor. İhtiyacım olan her şey bana sevgiyle sunuluyor. Ve ben sevgiyle şükrederek kabul ediyorum. Ben bugün sevgiyle doluyum. Sevgiyi tüm çevreme, ihtiyacı olanlara da kolaylıkla yayıyorum. Kendimi seviyorum. Kabul ediyorum, onaylıyorum. Kendimi seviyorum, kabul ediyorum ve onaylıyorum. Sevgi ve uyum içinde bir hayata sahibim. Kendime güveniyorum. Hayata güveniyorum. Öğrenmem gereken tüm dersleri kolaylıkla alıyorum. Karşıma her gün yeni ve güzel fırsatlar çıkıyor. Bu fırsatları değerlendiriyorum. Her zaman kendim ve başkalarının en yüksek hayrı için doğru seçimler yapıyorum. Beni aşağıya çeken şeyleri hayatımdan kolaylıkla gönderiyorum. Benim için gerekli olan, beni mutlu edecek şeyleri hayatıma kabul ediyorum. Beni aşağı çeken şeyleri hayatımdan kolaylıkla gönderiyorum. Benim için gerekli olan, beni mutlu edecek şeyleri hayatıma kabul ediyorum. Evrenden bana gelen tüm güzel hediyeleri mutluluk içinde kabul ediyorum. Kendim olmaktan mutluyum. Yeterliyim. Burada olmayı şimdi kabulleniyorum. Evet. Kendim olmaktan mutluyum. Yeterliyim. Burada olmayı şimdi kabulleniyorum. Ben kendi hayatımın yaratıcısıyım. Sevmeyi ve sevilmeyi seviyorum. Kendimi daha çok sevdikçe başkalarına vermek için daha fazla sevgiye sahip oluyorum. Sevgiyi özgürce veriyor ve de alıyorum.
Sevgi doluyum ve doyum verici, mutluluk kılıcı ilişkiler hayatıma çekiliyor. Hı? Sevgi doluyum, doyum verici, mutluluk kılıcı ilişkiler hayatıma çekiliyor. Hadi vur timus bezine, kafana vur. Biliyorsun bu noktaları da çalıştır. Al bu bilgileri. Al bu zihin programlama çalışmasını al. Al. Evet. Sağlığımın mükemmel olmasını seçiyorum. Her geçen gün daha iyi olmayı seçiyorum. Sağlığımı korumayı ve sağlıklı olmanın tadını çıkartmayı kabul ediyorum. Tam olarak sağlığıma kavuşmaya tüm benliğimle, yüreğimle niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı ve bunun için teşekkür ediyorum. Gelecekle ilgili hayaller kurar mısınız? Bu şu anda içimde çok geldi. Yani lütfen şu evham, deprem, endişe, bunları bırakalım. Daima hayal etmek iyi bir şeydir. Hayal, ne yapmak istiyorsanız yapmak istediklerinize odaklanın. Negatife odaklanmayı bırakıyoruz. Devam ediyoruz. Kendimi çok iyi ifade etmeyi, duygularımı ve düşüncelerimi en iyi şekilde anlatabilmeyi seçiyorum. Kendimi çok iyi ifade etmeyi, duygularımı ve düşüncelerimi en iyi şekilde anlatabilmeyi seçiyorum. Kendi düşüncelerime ve insanların düşüncelerine değer vermeyi kabul ediyorum. Kendime ve kendi düşüncelerime ve insanların düşüncelerine saygı duymayı ve değer vermeyi kabul ediyorum. İletişim yeteneğimin artmasını, sevgi dolu, doyum verici, mutluluk kılıcı ilişkiler yaşamayı seçiyorum. Her geçen gün daha iyi olmayı ve sağlığımın mükemmel olmasını seçiyorum. Evet. Kendimi çok iyi ifade etmeyi, duygularımı ve düşüncelerimi en iyi şekilde anlatabilmeyi seçiyorum. Benimle birlikte devam et.
En güzel cümleleri kurarak konuşabilmeme ve ses tonumda sevgiyi kullanabilmeme bütün kalbimle niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Bunun için teşekkür ederim. Hadi beraber zihinsel olarak sağlıklı, huzurlu ve dengede olmayı seçiyorum. Güzel şeyler düşünmeyi ve hissetmeyi kabul ediyorum. Zihnimin olumlu düşünceler üretmesine, huzur içinde dengede olmasına ve kendimle barışık olmaya tüm kalbimle niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı ve bunun için teşekkür ediyorum. Hayatımın tamamen olumlu bir şekilde değişmesini ve bu şekilde bu değişime kolaylıkla uyum sağlayabilmeyi seçiyorum. Hayatımın tamamen olumlu bir şekilde değişmesini ve bu değişime kolaylıkla uyum sağlamayı seçiyorum. <coughs> Bu değişimin benim, ailemin, lütfen hisset, şu anda kullanacağım cümleyi çok çok hissederek söylemeni istiyorum. Çok önemli bir cümle söylüyorsun ve yaratacaksın söylediğinde. Hayatımın tamamen olumlu bir şekilde değişmesini ve bu değişime kolaylıkla uyum sağlayabilmeyi seçiyorum. Bu değişimin benim ailemin ve bütünün hayrına olmasını kabul ediyorum. Hayatımın iyi ve güzel bir şekilde değişmesine, hayatımın iyi ve güzel bir şekilde değişmesine tüm kalbimle niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı ve bunun için teşekkür ederim. Şansımın çok artmasına ve evrenden bana şans enerjisinin bol bol gelmesini seçiyorum. Şanslı bir insan olarak kendim için ve başkaları için olumlu düşünceler üretmeyi Ve şansımı herkesin iyiliği için kullanmayı da kabul ediyorum. Her gün daha da şanslı olmaya ve şansımı daha fazla fark etmeye hemen şimdi niyet ediyorum. Her gün daha da şanslı olmaya ve şansımı daha fazla fark etmeye hemen şimdi niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Bunun için teşekkür ediyorum. Refah. Hadi benimle birlikte tekrar et. Refah, bolluk, bereket içinde yaşamayı seçiyorum. Bir daha söyle. Refah, bolluk ve bereket içinde yaşamayı seçiyorum. Paramı huzurla edinmeyi ve huzurla harcamayı seçiyorum ve kabul ediyorum. Zengin bir yaşam sürerek başkalarını da zenginleştirmeye niyet ediyorum. Zengin bir yaşam sürerek başkalarını da zenginleştirmeye niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Ve bunun için teşekkür ediyorum. Sakin, huzurlu ve dengeli ilişkiler içinde olmayı seçiyorum. Çevremdeki insanlara ve sevdiklerime dengeli bir şekilde yaklaşmayı seçiyorum. Çevremdeki insanlara ve sevdiklerime dengeli bir şekilde yaklaşmayı seçiyorum. Bu çok önemli. Denge, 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 denge. Dengede olmak. Her şey dengeli yaklaşmak. Çevremdeki insanlara ve sevdiklerime dengeli bir şekilde yaklaşmayı ve onlara huzur vermeyi kabul ediyorum.
Uyum, iyilik ve olumlu duygularımın olmasına ve dostça bağlantılar kurmaya niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Bunun için teşekkür ediyorum. Çakralarımın tamamen dengeli ve pozitif enerjiyle çalışmasını seçiyorum. Çakralarımın tamamen dengeli ve pozitif enerjiyle çalışmasını seçiyorum. Sahip olduğum yüksek pozitif enerjiyi en güzel şekilde ve faydalı alanlara yönelterek kullanmayı kabul ediyorum. Evet. Ne diyorum? Evet, sahip olduğum yüksek pozitif enerjiyi en güzel şekilde faydalı alanlara yönelterek kullanmayı kabul ediyorum. Benimle birlikte tekrar edin. Sonradan katılanlar ne yapıyor bu kadın diyorsanız, enerjimizi, frekansımızı yükseltmek için bir çalışma yapıyoruz hep beraber. Katılın bize. Çakralarımın hemen şimdi nazikçe ve etkili olarak temizlenmesine, biliyorsunuz niyet de işler, dengelenmesine ve pozitif enerjilerle dolmasına niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Bunun için teşekkür ediyorum. Tamamen pozitif enerjilerle çevrelenmeyi ve bana zarar veren bütün negatif enerjileri hayatımdan uzaklaştırmayı seçiyorum. Kendimi olumlu enerjilere açmayı ve en güzel enerjileri üretmeyi kabul ediyorum. Bana zarar veren tüm olumsuz enerjileri şimdi kendimden uzaklaştırmaya ve bu enerjilerden korunabileceğim çok güçlü bir enerji kalkanına sahip olmaya hemen şimdi bütün kalbimle niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı. Bunun için teşekkür ediyorum. Daima açık ve etkin bir biçimde iletişim kurabiliyorum. İstediğim her şeye sahip olmayı onaylıyorum. Kendime saygıyla davranıyorum. Kendime saygıyla davranıyorum. Bedenimi pozitif mesajlara açıyorum.
Kendimi kabul ediyor ve kocaman kucaklıyorum. Bedenim kendi gücünü ve zarafetini taşıyor. Ben değerliyim. İlgi ve dikkati hak ediyorum. Ben sempatik biriyim ve çoğu insan tarafından seviliyorum. Bedenim çok güzel ve onu seviyor ve ona iyi bakıyorum. Diğerleri tarafından sevilmeyi hak ediyorum. Kendime baktığımda harika bir insan görüyorum. Mutluluğum gülüşüme yansıyor. Sevimli kişiliğim bulaşıcı. Başkalarına karşı her zaman kibar ve yardımseverim. Her sabah yataktan neşe ve coşkulu bir heyecanla kalkıyorum. Her yeni güne neşe ve sevinçle başlıyorum. Her yeni günün başında mutlu olmayı seçiyorum. Çocukça bir neşeyle kendime kahkahalarla gülüyorum. Mizah anlayışım çevremdeki herkese bulaşıyor. İşime kolayca odaklanıyorum ve verimli çalışıyorum. Evet. İşime kolayca odaklanıyorum ve verimli çalışıyorum. Kendim olmaktan mutluyum. Yeterliyim. Burada ve şimdiyi kabulleniyorum. Devam ediyoruz. Frekansımızı yükseltmekle ilgiliydi bu çalışma. Tamam mı? Sonradan gelenler cümleleri kurmaya devam etsinler. Burada ve şimdiyi kabulleniyorum. Kızgın olduğumda, hata yaptığımda, kıskançlık duyduğumda, insanları sevemediğimde kendimi reddetmem gerekmez. Bedenimi bütünüyle seviyor ve kabulleniyorum. Bugün ve her gün sağlığım daha iyiye gidiyor. Bugün kendimi sevgiyle ifade etmeyi seçiyorum. Evrenin sonsuz bolluk ve bereketi içindeyim. Ben kendimi tam olduğum gibi seviyor ve kabul ediyorum. Ben hayatımın yaratıcısıyım. Hayatımı tam istediğim gibi yaratıyorum. Benimle birlikte söylüyor musun? Yetişiyor musun cümlelerime? Hayatın en güzel şeylerine layığım. Her şeye, hayattaki en güzel olan her şeye layığım. Evet. Ve kendime sevecenlikle her şeyin en iyisini kabul etmeye izin veriyorum. Neşeli, mutlu ve özgürüm. Zihnim ve bedenim kusursuz bir dengede, sağlıklı ve uyumluyum.
Geçmişi affetmeyi seçiyorum ve serbest bırakıyorum. Geçmişte olan, beni üzmüş olan herkesi ve her şeyi, bu bir seçim. Ben affetmeyi seçiyorum. Bütün bunları bana yaptıran yüksek benliğime şükran duyuyorum. Evet. Geçmişi affediyorum, serbest bırakıyorum ve bütün bunları bana yaptıran yüksek benliğime şükran duyuyorum. Düşünebildiğim için, gülebildiğim için, ağlayabildiğim için, kahkaha atabildiğim için, ağlayabildiğim için. Çünkü böylece kirlerimden arınıyorum ağlayabildiğim zaman. Acılarım ve sevinçlerim için. Çünkü onlar benim kalbimin güçlü olmasını sağladılar. Ailem için. Çünkü onlarla yalnızlığımı paylaşıyor ve kendi benliğime anlam veriyorum. Gözlerim için onlarla çevremi açık, berrak ve renkli görüyorum. Yanlışlarım için şükran duyarım. Çünkü onlar sayesinde öğreniyorum. Yanlışlarım için şükran duyuyorum. Çünkü onlar sayesinde öğreniyorum. Şükran duydukça sağlıklı oluyorum ve gücüm artıyor. Şükran duydukça çevremde yüksek nitelikli bir alan yaratıyor ve bütün yüksek nitelikli alanları kendime çekiyorum. Mutluluğu, gücü, sevgiyi, neşeyi yaratacak araçları kendime çekiyorum. Ben bütün bunların tamamıyım ve kendimi seviyorum. Evet. Bugün için bu arkadaşlar. Şifa olsun. Lütfen beğendi yapmayı, kaydetmeyi ve bu yayının altına yorumlarınızı yazmayı unutmuyorsunuz ki ben de teşvik olayım hem de yapmış olduğumuz çalışmayı aldık, kabul ettik diye mühürlemiş olun bu çalışmayı, tamam mı? Sizi seviyorum.